Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars'ın nasıl indireceğini göstereceğiz. Hadi başlayalım. Google'ya giriyoruz. Şuraya Nulls Nulls Brawl yazıyoruz. Nulls Brawl. Sonra arkadaşlar buraya basıyoruz. Sonra gidiyoruz. Buraya basıyoruz. Davluna. Sonra burada birazcık bekliyoruz. Tekrar indire basıyoruz. Ve indiriliyor. İndirilene kadar ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar yükleniyor. Yükleye basıyoruz.
İşte bu kutuları almam lazım işte. Hem tutup hem oynayamam ki. Hem tutup hem oynayamam. Değil mi?
Hmm.
Dur lan. Tanıtım çek.
Aça basıyoruz. Ve Brawl Stars'ınız açılıyor. Şöyle açayım. Arkadaşlar benim hesabım vardı. O yüzden benim hesabım silinmedi. Onu da yaparsak gösteririz. İlk önce gösterelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bilgisayarımızla ilk videomuzu çekiyoruz. Bugün ne oynayacağız? Bugün bir dakika açayım hemen.
Bakın arkadaşlar.
Açayım. Sizle o zaman konuşuyoruz.
Benim bir hesabım var.
Hemen açayım. Hemen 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 hemen.
Böyle. Bu çünkü Nulls Brawl Stars. He, he, bütün karakterler var. Böyle. Hepinize güle güle. Güle güle.